Merhaba bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarım. Ee, Biga Bilişim'in sunduğu bir röportajda daha beraberiz. Yanımızda Hakan Bey var. Ee, Biga Bilişim deyince aklınıza ne geliyor?
Yani Biga Bilişim deyince aslında e, sorunlarımıza hızlı çözüm üreten bir yapı geliyor. Her şeyden önce e, hiçbir şeye bakmadan elinde neyi var neyi yok gelir bizim sorun anımızda e, burada problemlerimizi çözen bir işletmedir kendisi. E, Biz tanışalı dört, dört buçuk sene oluyor kendisiyle. Hatta ben aslında buraya ilk göreve başladığımda da kendisi burada anlaşmalıydı, bakım anlaşmalıydı. Orada hiç tanışmamız olmamasına rağmen, öyle bir fırsatımız olmamasına rağmen bana her türlü yardımı her türlü şekilde her saatte bana sunmuştur. O yüzden Biga Bilişim gerçekten sevdiğimiz bir firma olarak lanse edebilirim en azından.
Evet, çünkü yedi yirmi dört işleyen bir tesisteyiz.
Evet, evet.
Otel e, yöneticisi Hakan Bey.
Tabii turizm, turizm olduğu için gerçekten öyle.
Evet.
Hız bizim için çok önemli. O hızın fazlasını da bize şimdiye kadar sunuyor sağ olsun.
Evet, sağ olsun. E, sizi de tanıyalım.
Ben Hakan Gezgin, İzmirliyim. Yaklaşık yirmi bir yıldır bu sektörde faaliyet gösteririm. Bunun da çoğunu bu şekilde turizm ağırlıklı olan işletmelerde, tesislerde görevli olarak, sorumlu ve müdür olarak geçirdim. Halihazırda dört senedir de Sirene Otellerinin bilgi işlem müdürü olarak görev yapmaktayım. Söyleyeceklerim bu kadar <laughs> kendimle ilgili.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Değerli meslektaşlarım, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biga Bilişim'e de bu fırsatı bizlere sunduğu için teşekkür ederiz. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere.